Biz bu 26. Eğitim Bayramı'nda Besni ilçemizin hiçbir tane köyü internetsiz kalmasın diye tüm köylere internet bağlattık. Bunun yanında 8-12 yaş arasındaki gençlerimizin bilimle uğraşması için YGA firmamızla birlikte tüm Besni ilçemiz ve köyleriyle birlikte bilim setleri dağıtacağız. Bugün saat 4'te YGA firması Başkanı Sayın Sinan Bey ve ekibiyle birlikte tüm öğretmenlerimize bu bilim setleri anlatılacak ve sonra okullarımıza verilerek tüm okullarımızda, köydeki okullarımız dahil 8-12 yaşındaki çocuklarımızın bilimle uğraşmasını veya bilim sevgisi olanların büyümesini, gelişmesini istiyoruz. Buradan önümüzdeki yıllarda Besni ilçemizde Aziz Sancar hocamız gibi Nobel ödülü almış, Türkiye'nin gururu olan birçok hocalarımız gibi insanların, bilim insanlarının artık Besni'den de fazlasıyla yetişmesini istiyoruz. Bu seneki Ali Erdemoğlu Fen Lisesi'nin başarısı hepinizin malumu. Bölgemizin en başarılı okulu oldu. Ve bu okulun başarısını tüm öğretmenlerimizden, tüm velilerimizden özellikle rica ediyoruz. Besni'nin tamamına yaymanızı rica ediyoruz. Ve burada bir tek cümleyi söyleyerek konuşmamı fazla uzatmak istemiyorum. Çinlilerin çok güzel bir atasözü var. Bu atasözü şunu söyler: bir yılı düşünüyorsanız buğday yapınız. 10 yılı düşünüyorsanız ağaç dikiniz. 100 yılı düşünüyorsanız insan yetiştiriniz demiştir. Biz de bölgemizde, ülkemizde gelecekteki insanlarımızı en iyi nasıl yetiştirilebileceği noktasında üzerimize düşen altyapıyı fazlasıyla yapıyoruz. Bundan sonrası Sayın Bakanımızın huzurunda söylüyorum. Hocalarımızın ve bakanlığımızın ve tüm velilerimizin desteğiyle, bilimle, ilimle, irfanla, geleneklerine bağlı, ülkesine, bayrağına bağlı gençlik yetiştirmesini özellikle rica ediyorum.
Hepinize tekrar törenimize teşrif ettiğinizden dolayı hoş geldiniz diyorum. Erdemoğlu ailesi adına saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Toplumsal travmaların ortadan kaldırılarak normal düzene geçmede önemli bir rol oynayan dayanışma ikliminin devlet ve millet birlikteliğiyle en güçlü hissedildiği bir dönemi yaşamaktayız. İşte bu gelişim aşamalarından biri olarak önem verdiğimiz eğitimin dayanışma iklimiyle taçlandığı müstesna bir günü yaşıyoruz. Adıyaman'ımızın ve Besni'mizin gurur kaynağı olan Sadaka-i Cariye'yi atalarından kalan şiarla sürdüren kıymetli Erdemoğlu ailesine, üniversitemize ve bölgemize sağladığı değerli desteklerden dolayı canı gönülden şükranlarımı sunuyorum.
Çok değerli bakanım, çok kıymetli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, bugün burada olmamızın hayırlı sebebini oluşturan çok kıymetli Erdemoğlu ailesi, büyükleri, gençleri, değerli Besnili hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları. Bugün Besni'mizde bir taraftan Besni Eğitim Bayramımızın açılış merasimini, bir taraftan da çok kıymetli ilimizin, ülkemizin, bölgemizin gururu olan Erdemoğlu ailesinin gerçekleştirdiği eğitim ağırlıklı olan bir takım yatırımların açılışı ve bazılarının da temel atma merasimi için böyle güzel güzide bir grupla bir arada olmanın verdiği memnuniyetle öncelikle hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Valim, değerli milletvekillerim, belediye başkanlarımız, değerli misafirler ve hepsinden de önemlisi bizi burada bir araya toplanmamıza vesile olan hayırsever Erdemoğlu ailesi. Ben de hepinize hoş geldiniz diyorum. Aslında uzun konuşulacak çok fazla konu var. Ama hepsini bir tarafa bırakıyorum. Gerçekten iki şeyden çok etkilendim. Bir tanesi şuradaki yazı. Videoda da gösterildi. Muhtemelen ilkokul mezunu Mehmet amcamız. Şurada bugün içinde yaşadığımız ekonomik ortamda toplumsal yapıyı sıkıntıya sokabilecek her türlü sorunun çözüm önerisi orada. İş dünyasını, esnaflarımızı, tüccarlarımızı belki bu anlamda hepsinin bilmesi gereken temel ilkeler var. İnanın samimiyetle söylüyorum, çok etkilendim. Yani ilkokul mezunu bir kişinin bunu, tam onun şokunu atlatamamıştım. Geldiğimde onu okuyordum. Videoyu seyrettim.
Söyleyecek hiçbir şey yok. Ben sadece teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Hem Mehmet amcamızdan, mekanı cennet olsun, hem de bugün burada tanıştığımız iki oğlu Ali ve İbrahim Erdemoğlu Bey, ikisine de teşekkür ediyorum. Tabii ki ailelerine teşekkür ediyorum. Bir de dua edelim. Şöyle dua ediyorum ben de. İnşallah Allah kendilerine de en az kendileri kadar babalarını düşünen, babaları adına hayır yapan evlatlar nasip etsin diyelim. Dediğim gibi son bir hususun altını çizmek istiyorum. O da İbrahim Bey'in konuşmasında şöyle bir konsept içerisinde konuştu. Biz okulları yaptık. Artık size veriyoruz. Siz, top sizde. Siz bundan sonraki kısım siz yapacaksınız. Ve cümlelerini de ülkesine, milletine, vatanına bağlı çocuklar, gençler yetiştirin diye. Şu an kavgasını verdiğimiz ve mücadelesini yaptığımız Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli tam İbrahim Bey'in tanımlamaya çalıştığı şeyi yapıyor. 3 alamet farikası var. Bunlardan iki tanesi çağdaş dünyada eğitim öğretim süreçleri, metodolojisi ve teknolojisinde gelinen noktayı Türk Milli Eğitim Sistemi'ne adapte edebilmek. İkisi bununla ilgili. Tamamen pedagojik ilkeler gözetilerek yapıldı. Üçüncüsü de İbrahim Bey'in söylediğini yapıyoruz. Biz öyle bir müfredat yaptık ki yetiştirmek istediğimiz çocuklar bu ülkenin müşterek değerlerini, bu ülkenin devamını, bu ülkenin birlik beraberliğini sağlayacak, bu ülkeye canı pahasına sahip çıkacak, atalarına, dedelerine, bu toprakları kendilerine vatan olarak bırakan bütün büyüklerine saygıda kusur etmeyecek, onların hukuklarını asla ikinci plana atmayacak, kendilerini iyi yetiştiren, vatansever, merhametli, ahlaklı ve hepsinin sonunda da iyi insan yetiştirmek üzere kurguladığımız bir sistem. İbrahim Bey, rahat olun. Tam sizin söylediğiniz şeyi biz yeni müfredatımızda yapacağız diyorum. Ben dediğim gibi uzun konuşmak istemiyorum. Çünkü gerçekten çok etkilendim. Bir de bir hususu daha belirteyim. Bu da bir özür olsun. O kadar okul yapmışsınız. Ben sordum Ali Bey'e de, Milli Eğitim Bakanlarımız bu okulların açılışlarında hiç bulunmamışlar. Bu da benim adıma, ben bütün benden önceki bakanlar adına da bir özür borcu olsun. Özür diliyorum. Ben Bunu atlamışız. Şimdi gecikmiş bir özrü ve gecikmiş bir teşekkürümüzü kabul edin lütfen diyorum. Sizlere şükranlarımı sunuyorum. Bundan sonra artık bütün sorumluluk, bütün vebal bu okullarımızda ders verecek öğretmenlerimizde ve Milli Eğitim Bakanlığımızda. Ben de bakan olarak şunu taahhüdünde bulunuyorum size. Gücümüzün son damlasına kadar bu emanete sahip çıkacak şekilde okullarınıza sahip çıkacağız. Hayır etme gerekçelerinize uygun davranacağız. Ben şahsım, Milli Eğitim Bakanlığım ve öğretmenlerim adına bunu size söz veriyorum. Tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Tut Mehmet Erdemoğlu Kütüphane ve Konferans Salonu'nun ülkemize hayırlar getirmesini temenni ederken teşriflerinizden dolayı hürmetlerimi sunuyorum.
Bugün merkez kampüsümüzde yapılacak iki bloklu 56 dairelik personel lojmanının temel atma töreni için buradayız. Tüm bu eserleri kazandırdığı için, destekleri için Erdemoğlu ailesine teşekkür ediyoruz.
Ve efendim üçüncü olarak burada Besni'de canlı yayında güzel ilçemiz Besni'ye yapılacak Ali Erdemoğlu Jandarma Lojmanı'nın temeline, temel atma törenine gidiyoruz. Emniyet lojmanımızın da yine ilk beton döküldü efendim emniyet lojmanımızda. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Erdemoğlu ailesi tarafından kıymetli Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu adına yaptırılacak olan Besni İbrahim Erdemoğlu Öğretmen Evi temel atma töreni dolayısıyla toplanmış bulunuyoruz. Öğretmen arkadaşlarımızla birlikteyiz. Bize bu güzel muhteşem eseri kazandıran Erdemoğlu ailesine arkadaşlarımızla birlikte eğitim camiası olaraktan çok çok teşekkür ediyoruz.
Adıyaman Üniversitesi'ne gideceğiz efendim. Merkez kampüse bağlanacağız. Ali Erdemoğlu Fakülte Lojmanı'nın temelini atacağız. Törenle yine rektör yardımcımız Profesör Doktor Sayın Selcan Yüksel Pektaş hocamız olacak orada da.
Sayın Bakanım, sizlerin teşrifleriyle ilimiz merkezde Erdemoğlu ailesi tarafından yaptırılan 24 derslikli Mehmet Erdemoğlu İlkokulu'nun açılışını yapmaktan mutluluk duyuyorum. Bu güzel eseri ilimize kazandıran Erdemoğlu ailesine teşekkür ediyorum. Okulumuzun hem ilimiz için hem de öğrencilerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Değerli Hazırun, Adıyaman Vali Yardımcısı Meclisimiz, Sayın Bakanım, sizlerin ilimize teşrifleriyle Erdemoğlu ailesi tarafından yaptırılan 6 derslikli Serpil Erdemoğlu Anaokulu'nun açılışını yapmaktan büyük mutluluk duymaktayız. Sayın Bakanım, anaokulumuzda 6 dersin yanında bir yemekhanesi, bir çok amaçlı salonu, bir adet oyun odası, bir adet de bilim odası bulunmaktadır. Deprem sonrasında çok kısa bir süre içerisinde yapımı tamamlanan okulumuzun tüm Adıyaman'a ve öğrencilerimize hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Arz ederim Sayın.